Dünyanın yeni yedi harikası. yirmi bir adayın yarıştığı ve yüz milyona yakın kişinin oyladığı yarışma sonrasında kazananlar belirlendi. İlk önce antik kentin yedi harikası seçilmişti. Şimdi de dünyanın yeni yedi harikası belirlendi. Sırasıyla söyleyecek olursak, Ürdün'deki Petra Antik Kenti, Çin Seddi, Brezilya'daki Kurtarıcı İsa heykeli, Peru'daki Machu Picchu Antik Kenti, Meksika'daki Chichen Itza Piramidi, İtalya'nın Roma kentindeki Kolezyum ve Hindistan'daki Taç Mahal anıt mezarı şeklinde sıralandı. Dünyada hafızalarda yer eden ve eşsiz mimariler uzun yıllar kendinden bahsettirmektedir. Benzersiz bir zeka ve hayal gücünün ürünü olan bu yapılar, arkalarında öngörülmeyen hikayelere sahipler. Sahip oldukları güzellik ile tarih sayfalarında adından sıkça bahsettiren dünyanın yedi harikası aynı zamanda geçmişte yaşayan insanların hayatlarına da ışık tutuyor. Bu yapılar gezginler tarafından bugün dahi en çok ziyaret ettiği yerler arasında bulunmaktadır. İnşa edildiği günden beri isimleri farklı medeniyetler tarafından anılan ve geçmişten günümüze şöhretlerinden hiçbir şey kaybetmeyen dünyanın yeni ve eski yedi harikası insanlar tarafından sürekli takip edilecektir. Çin Seddi, yapımına iki bin iki yüz yirmi yedi yıl önce başlanan ve günümüzde UNESCO tarafından koruma altına alınan dünyanın en uzun abidesi, Pasifik Okyanusu'ndan Orta Asya'ya kadar uzanıyor. Büyük Çin Seddi mevcut surları birleştirilmiş bir savunma sistemi şeklinde birbirine bağlamak ve Çin'i Moğol saldırılarından korumak için inşa edilmişti. İnsan eliyle bugüne dek yapılmış en büyük ve uzaydan görülebilen tek abide olan anıtın yapımında binlerce kişinin hayatını kaybettiği ifade ediliyor. Petra. Arap çölünün bir ucunda bulunan Petra, Kral dördüncü Aretas'ın imparatorluğu döneminde Nabatea'nın muhteşem başkentiydi. Su teknolojisi konusunda uzman olan Nabateanslılar, şehirlerini büyük su kanalları ve su hazneleriyle donatmışlardır. Greko-Roman örneklerine uygun olarak tasarlamışlardır. Bugün Petra'nın mezar sarayı kırk iki metrelik Helen stili El Deir Manastırı'nın tapınak duvarlarıyla Orta Doğu kültürünün göz kamaştıran bir örneğini oluşturmaktadır. Kurtarıcı İsa heykeli. Heykel otuz sekiz metre yüksekliğinde ve Rio de Janeiro şehrine tepeden bakan Corcovado Tepesi üzerine yerleştirilmiştir. Brezilyalı Heitor de Silva Costa tarafından tasarlanan ve Fransız heykeltıraş Paul tarafından gerçekleştirilen bu anıt, dünyanın en çok tanınan anıtlarından biridir. Yapımı beş yıl süren heykel, Ekim bin dokuz yüz otuz birde açılmıştır.
Yılda bir nokta sekiz milyon turisti kollarını açarak karşılayan heykel, şehrin ve Brezilya halkının sıcaklığının sembolü haline gelmiştir. Chichen Itza Piramidi. Chichen Itza Piramidi, milattan önce sekiz yüz öncesi Yucatan Yarımadası, Meksika Chichen Itza, Maya medeniyetinin ekonomik ve politik merkezi olarak hizmet vermiş en meşhur Maya tapınak sitesidir. Değişik yapıları Kukulkan Piramidi, Chacmol Tapınağı, Bin Kolonlar Geçidi, Tutukların oyun sahası, bugün dahi harikulade bir mimari alan ve mekan düzenleme göstergesi olarak kendini göstermektedir. Piramidin kendisi Maya tapınaklarının en sonuncusu, hiç şüphesiz en büyüğüdür. Machu Picchu. İnka İmparatoru Pachacutec on beşinci yüzyılda Machu Picchu, diğer adıyla Eski Dağ olarak bilinen dağda bulutlar içinde bir şehir inşa ettirmiştir. Bu muhteşem yerleşim merkezi ve platosundan başlayarak balta girmemiş Amazon ormanlarının Urubamba nehrine kadar uzanmaktadır. İnkalar tarafından çiçek hastalığı salgınından dolayı terk edilmiştir. İspanyolların İnka İmparatorluğu ele geçirmelerinden sonra şehir üç yüz yıl boyunca kayıp olarak kalmış ve bin dokuz yüz on bir yılında Hiram Bingham tarafından tekrar bulunmuştur. Roma Kolezyum. Roma şehrinin merkezinde bulunan bu muhteşem amfiteyatro, başarılı lejyonerlerin ve Roma İmparatorluğu'nun onuruna inşa edilmiştir. Dizayn tasarımı bugün dahi geçerli olan bir anıttır ve yapılışından iki bin yıl sonra modern stadyumlar Kolezyumu orijinal tasarımından etkilenmektedir. Bugün filmler ve tarih kitapları vasıtasıyla bu arenada seyircilerin beğenisine sunulan acımasız dövüşler ve oyunlar hakkında daha fazla bilgi sahibiyiz. Taç Mahal. Bu çok büyük anıt, cami, beşinci Müslüman Moğol İmparatorluğu Şah Cihan emri üzerine vefat eden çok sevdiği karısının hatırasını ve onuruna inşa edilmiştir. Her yıl yaklaşık üç milyon ziyaretçinin gezdiği beyaz mermerden yapılan saray, duvarlarla çevrili bahçelerin içinde yer almaktadır. Taç Mahal, Hindistan'da Müslüman sanatının en mükemmel bir cevheri olarak kabul edilmektedir. Daha sonra imparatorun burada hapsedildiği ve Taç Mahal'i koğuşundan sadece küçük bir penceresinden gördüğü söylenmektedir.